Herkese Forza Horizon dörtten merhabalar efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte P U B G modunu, yani eleyici modu, Eliminator modunu deneyeceğiz. Ee, bir ilk olacak efendim, araç seviyemiz maalesef olmadığı için, herhangi bir aracımız olmadığı için birinci seviyeden başlayacağız muhtemelen. Ee, fazla da bekletmek istemiyorum. Oturum bulma süreçleri bazen uzun sürüyor. O yüzden bir yandan başlatalım, bir yandan konuşabiliriz. Efendim sizler de bu tarz Forza'ya dayalı içerikleri görmek istiyorsanız kanalda daha fazla like atıp yorum yazarak etkileşimde kalabilirsiniz. Onun haricinde bu modu bir kere denedim. Test sürüşü amacıyla girdim. Ee, birazcık zorlandım açıkçası. Ama zevkli. Şimdi sizlerle birlikte videoda tekrar deniyorum efendim. Bakalım güzel bir mod olacaktır. Ee, tam anlamak birazcık zor. Bireysel ön, yani belli bir alan çevresinde işte tekrar bireysellerinizi yapıyorsunuz filan. Birazcık değişik kafada bir şey ama güzel. Evet, araç olarak dediğim gibi, e, birinci seviye Cupra S'imiz var bir tane. Olsun, geliştiririz efendim zamanla, hiç merak etmeyin. Şimdi başlangıç noktamızı seçmemizi istiyor. Nerede başlayalım, nerede başlayalım? Şurada başlayalım hadi. Şu güzelliğe bak, şu aracın güzelliğine bak ya. Bu araçla yarış kazanılmaz mı? Aa, aşk olsun. Şimdi bakalım, eğer ki dayılar böyle bir anda araçlarını bulup fullemezlerse efendim, güzel, eğlenceli bir yarış olacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım, şimdi öncelikle hedefimiz yeni araçlar bulmak. Eleyici başlıyor. Buyurun. Şimdi gidelim, hemen bir şey bulmamız lazım. Aha aha, mavi duman gördüm orada, bir dakika. Git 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 git. Hemen oradan bir araç. Bak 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 bak. Allah. dört seviye mi? Ay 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 ay. Bu çok güzel oldu. Bu baya güzel oldu. Golf'ün gelmesi gerçekten güzel oldu. Şimdi gidelim hemen bir arkadaş bulalım. Bir elemeye başlayalım efendim. Bu arada bu Golf'ü de ilk kez sizlerle birlikte bulmuş oldum. İçi nasılmış lan bunun? İçi de güzelmiş. Volkswagen'ler güzel ya. Ben seviyorum. Şöyle gidelim hemen. Bir düz ama bu arabayla işte dağlık arazide de düz yol yarışı bulmamız lazım. Ee, ne olmuşlar? dördüncü seviye araç bulan olmuş. üçüncü seviye bulan olmuş. Sıkıntı değil, ben bu araçla yerim ya. Yani eğer ki böyle şey gelmezse, offroad pisti gelmezse efendim, her türlü bizde. Aa, ona engel geldi. Niye? Aha aha, açıldı, dur. Tamam, ben onu yakalarım. Hadi gel buraya, buraya gel, buraya gel, kaçma. Dayıcım, dayıcım, dayıcım bak. Ayıp ediyorsun ha. Vallahi büyük ayıp ediyorsun bak. Lan gel buraya. Araba da dönmüyor ki ya. Arazide olduğu için dönmüyor araç. Lan buraya gel. Kaçma.
Hadi birazcık daha hızlı. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, psikopat. Ne oluyor lan? Ba Aa, tüh be.
Turn around when it is safe to do so.
Aa, ulan yazık oldu ya. Birinci seviye adama denk geldik. Kötü oldu, tüh. Lan! Benden önce başladı. Aa, ya yarışın nereye gideceği hiç belli olmuyor ki işte ya. Birinci seviyede elenmemem lazım ama lütfen. Bu nerenin dördüncü seviye aracı acaba? Merak ediyorum da şu an. O adam benden daha hızlı gidiyor çünkü.
In four hundred meters, turn right.
Biz araç değiştirmeyecektik var ya. Lan hadi hadi yola çık yola.
Turn right.
Oo. Oğlum o nasıl birinci seviye Allah aşkına ya.
Meters, turn left.
Heh.
Ah, looks like someone beat you to the car Gotta be quicker next time.
Hayır hayır hayır. Ne olur ağaçlara çarp dayı. Ben niye çarpıyorum? Lan yürü artık ya, sen nasıl dördüncü seviye araçsın acaba ya?
In four hundred meters, turn right.
Şaka şaka şaka. Hayır hayır.
In two hundred meters, turn sharp right.
Puh sana.
Turn sharp right.
Hayır. Hadi. Ben geçtim. Ben geçtim. Lan nasıl? Ya şaka şaka, bir dakika, bir daha olmaz böyle. Birinci seviye araca nasıl eğlenebildim ben ya? Bir daha istiyoruz, bir dakika lütfen. Böyle olmaz. Çevir bakayım ne geldi? Ne o? Honda'ymış, Allah Allah. Yeni gördüm. Ya öyle de olmaz ki. Demin bir level ala- araca elendik. Bu durum bana çok koydu ya. dört level Golf nasıl yetişemedi? Bu araba da ulan dağ arabası değil. O araba da dağ arabası değil ama o daha hızlı gitti. Yani ayıp ayıp. Biz orada tersten başladık. Anında dönüp gitmemiz lazım da nereden bileceğiniz ki varış noktasının nereye geleceğini? Yani. Neyse dur, şimdi halledeceğiz. Şimdi halledeceğiz. Buyurun hemen bir girelim. iki, bir, go. Şimdi bakalım var mı bir yerlerde mavi duman? Lan. Ben şuradan bir yardırabilir miyim? Bir yerde gidip mavi duman bulmam lazım. Aracı bir daha değiştireceğim. Demin ne oldu bize ya? Kötü dağıldık biz.
Ya bir de dördüncü seviye golf geldi. Hani az buzda değil ama yetişemedi. Çok değişikti. Adamlar ikinci seviye golf buldu. Audi buldu. Biz ne bulduk? Daha hiçbir şey. Bas Semih bas. Bak bak bak, hareketi gör, hareketi gör. Ben bir dakika aşağı doğru inebilir miyim bir yerlerden ya? Benim daha fazla şey bulmam lazım çünkü. Daha güçlü bir araba bulmam lazım. Şuradan soldan gitsek. Aa, bir bana doğru geliyor. İyi kaçtım. Veyahut da o hiç çaba göstermedi gel gerçi ya. Şu evlerin olduğu yerlerde genelde araç oluyor ama. O ne lan? Yakalayamadın ki. Oğlum ara... <gasps> Geliyor arkamdan geliyor arkamdan geliyor arkamdan geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır.
Turn around when it is safe to do so.
Ya bir altı ne Allah aşkına, bir altı ne?
Uh, you do know you're against a much faster car, don't you? But don't panic, you can still win this.
İnşallah dayı çarparsın da bir altı yani.
It's just gonna take some smart driving.
Gerçekten de ben bire dörttüm ama. Benim mi yeteneksizliğim var acaba ya?
Recalculating route.
Oha! Çüş çüş çüş. Ya sen na- ya ya büyük arabanın da sıkıntıları büyük oluyor. Sen onu nereden buldun ki acaba? Yani ayıp ayıp. Moral bozukluğu ya.
Turn around when it is safe to do so.
Ya yakalar adam altıncı seviye araç yani, arkamdan gelse de ben kaçsam da yakalar. Şuna bak nasıl gidiyor ya. Sana da korna çalayım, belki yarış başlatır.
In four hundred meters, turn left.
Adama baksana, ok gibi gidiyor vallahi. Biz acaba bu araçları nasıl geliştireceğiz? Cooper'ı falan geliştirebiliyor muyum satın alıp? Ben onları yapayım ya. Çünkü bunlarla başa çıkılmaz. Adam tak diye yerini bulmuş aracın. Şuna bak. altıncı seviye araçla nasıl gidiyor? Ge- Araba da uzay mekiği gibi ha. Çarptı mı lan o?
Recalculating route.
Ya çarpsa ne fayda? Adamın hızlanması dolardan daha yüksek. Ben bu ağacı nasıl çarpabildim ya? Neyse güzel, en azından test ediyoruz ya.
four hundred meters, turn left.
Öğreniyoruz. Ama ben buna kafayı takarsam uğraşırım bununla. Yani ayıp ayıp ayıp. yirmi ikinci sırada bitirmişiz. Neyse tamam, çık gezelim biz. Bizim neyimize şu anlık eleyici mod. Bu arada bunda para olayı da güzel geliyor ya. Oha. Amma iyi nüfus verdi ha. on bir bin çok iyi bu arada. Eleyici serisi üç mü? İyi terfi ederim ha. Ha bir de tişört mü? Güzel güzel. Bu arada yaptığınız her yarış dalı için ayrı bir işte tema olması, yani ayrı ödüllerin olması falan gerçekten çok güzel. Yani oyun bu konuda bayağı geliştirmiş kendisini efendim. Güzeldi, test ettik. Ee, inşallah birinci olduğumuz günleri de göreceğiz eleyici modda. Anam anam anam. Düzel lan. Hı. Umarım dediğim gibi efendim birinci olduğumuz günlerde de görürüz. Ee, onun haricinde bundan sonraki videoda efendim şu an araçları, unutulmuş araçları bulmaya çalışıyorum. Bir ya da iki tane kaldı sanırım. Onları da bulduktan sonra toplu bir araçların nerede olduğuna dair, e, bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Yani belki internette de bulabilirsiniz ama benden görmek isteyen arkadaşlar varsa video olarak, e, onu da çekeceğim, paylaşacağım efendim yakın bir tarihte. Dediğim gibi şu diğer araçları da bulayım mevsim görevlerinden sonra. E, sizlerle birlikte olacak. Bu arada tosbağa gibi ters kaldım mı düzelmiyor. Kesinlikle hani o konuda tam R'ye bassam düzelir belki de gerek yok. Yani G T A mantığı sağ sol yapınca bir düzelmesi gerekiyor aracın efendim. Şuradaki nüfusumuzu da alalım bir de ondan sonra artık kapanış yapacağız. Yani üzücü, eleyici modda çabuk elendik ama en azından görmüş olduk nasıl bir şey olduğunu. O evin üzerinde mi lan? Ha şurada. Şuradan bir dakika uçalım. Şunu bir alalım. Dur anam anam anam. Yavaş. Heh. Böyle uçsam yetişir mi lan o? Yani yetiştik. Güzel. Nüfus da aldık efendim. Güzel bir şekilde artık sonumuzu yapabiliriz. Buraya kadar beni izlediyseniz ve çıldırmadıysanız ne mutlu sizlere. <laughs> Videoya like atarak destek olabilirsiniz. Etkileşim şart biliyorsunuz ki efendim. Onun haricinde dediğim gibi yakın bir tarihte unutulmuş araçlarla ilgili de bir video konsepti gelecektir sizlere. Ee, ara ara Forza içerikleri olsun, Crew içerik. Crew dediğim gibi ama birazcık sineye çektim çünkü güncelleme gerçekten memnun etmedi beni. O yüzden o sırada da işte Forza'ya yoğunlaştım. Umarım güzel güzel devam ederiz. Ee, Atviver vesaire bunlar devam ediyor zaten projeler. Elimden geldiğince ufak tefek de olsa montajlar, editler yapmaya çalışıyorum. Ye-, yani, e, becerimin yettiği kadarıyla diyeyim, zamanımın yettiği kadarıyla. Ee, şimdilik benden bu kadar da efendim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Tekrardan eleyici mod sizlerle olacak bu arada. Birazcık kendimi geliştirdikten sonra bu amatörlük, bir de bunun ustalık eserini yaparız. Ee, birazcık kendimi geliştireyim, ondan sonra tekrar birlikte bir içeriğimiz olacaktır efendim.
Ee, görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.